Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş cinayeti ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye seslenerek "Bahçeli, ne zamana kadar susacaksın? Mafyalarla fotoğraf çekmeye devam edersen yanındaki çocuklar da mafyacılık oynamaya başlar." dedi. Eski Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Başkanı ve Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sinan Ateş cinayeti ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Soruşturma kapsamında azmettirici Doğukan Çep'e yardım ve yataklık yapan iki kişi daha İstanbul'da gözaltına alınırken MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli konuya ilişkin henüz bir açıklama yapmadı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Bahçeli'ye sosyal medya hesabından seslenerek "Ne zamana kadar susacaksın?" diye sordu. Kılıçdaroğlu'nun paylaşımı şu şekilde oldu. "Bahçeli, ne zamana kadar susacaksın? Mafyalarla fotoğraf çekmeye devam edersen yanındaki çocuklar da mafyacılık oynamaya devam edecek. Teslim edeceksin yanındaki çocukları. 3-5 torbacı ile geçiştiremezsin." Öte yandan Sinan Ateş cinayetinden tutuklanan MHP'li Ufuk Köktürk ifadesinde azmettirici Doğukan Çep'e para gönderdiğini anlatarak "Bana acil 2 günlüğüne para lazım" dedi. "Arkadaşımdan aldığım parayı eşimin kartını kullanmak suretiyle bana gönderilen IBAN'a gönderdim" dedi. Soruşturma kapsamında azmettirici Doğukan Çep'e yardım ve yataklık yapan iki kişi daha İstanbul'da gözaltına alındı. Böylelikle davadaki gözaltı sayısı 20'ye yükseldi. Hakkında yakalama kararı bulunan Doğukan Çep de Ankara Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Cinayet Büro Amirliği ekiplerince dün İstanbul Beykoz'da bir otele yapılan baskın sonucu yakalanmıştı. Cinayetle ilgili Ankara Cumhuriyet Başsavcılığında başlatılan soruşturma kapsamında 18 şüpheli gözaltına alınmış, daha önce adliyeye sevk edilen 7 şüpheliden 6'sı tasarlayarak kasten öldürme suçundan tutuklanırken biri adli kontrolle serbest bırakılmıştı. Emniyette ifade işlemleri tamamlanan ikisi özel harekat polisi, 4 şüpheli daha çıkarıldıkları nöbetçi sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Böylece soruşturmada tutuklu sayısı 10'a yükseldi.